Çekeyim. Evet arkadaşlar, böyle bir çocuk salıncağı var. Sonra bileme motoru var burada. Fiyatları yazmıyor, kenardan koymuşlar. Bir de üç basamaklı böyle bir merdiven var. Bu da çok güzel, böyle mutfakta falan yukarıda üst çekmecelere falan çıkmak için. Ben Ikea'dakini beğeniyorum ama bu da iş görür yani. Fiyatını görebilsem söylerim. Borcamlar var böyle. Küçük, büyük ve orta boy. Ondan sonra çift taraflı böyle saklama kabı. Bu Paşabahçe'nin. Yine Paşabahçe'nin altılı su bardağı var. Yine meşrubat bardağı var. Üçlü bu lavın. Yine kapaklı borcam var seksen liraya. Lavın üçlü uzun meşrubat bardağı otuz dokuz liraya arkadaşlar. Sonra böyle kutular var. Bunlar güzel oluyor. Hurç kutular. Şöyle hurçlar var. Fiyatlarını böyle göstereyim size. Boy boy fiyatlar değişiyor. Cam bunun French press'i var. Cam demlik diye geçiyor. Ocağa koyabiliyorsunuz elli liraya. Cam yağlık var. Bunda da kullanıyorum. kırk liraya memnunum. Çocuk oyuncakları var. Sonra Keramika'nın böyle bir piramit desenli böyle kahve fincan bardağı var. Dörtlü. Bir de aynı, aynısının böyle kupası da var. Ee, sekiz parça yüz elli lira diyor buna. Kupalar da yirmi liraya. Sonra böyle bir siyah bir cüzdan var. Bayan cüzdanı kırk beş liraya. Sonra böyle bir genişçe bir çanta var. Yola falan bu iyi oluyor. Tam açamadım, poşette bağlı. Omuz çantası diyor seksen dokuz liraya. Bir de böyle metal askılıklar var. Onların fiyatını görebilsem söylerim. Dolap içi raf diyor. Bunlar yirmi liraya. Bunun beyazından ben kullanıyorum. Memnunum. Çok kullanışlı bunlar arkadaşlar. Bebek yastığı var yirmi sekiz lira. Böyle bebek lastikli çarşafları yirmi liraya falan. Böyle bebek ürünleri var burada arkadaşlar. Sonra Çocuk için herhalde bu klozet var. Klozet kapağı mı, klozet mi bilemedim tam olarak. Eğitici klozet diyor yüz elli liraya. Bir de böyle basket potası var elli liraya. Çocuk oyuncakları var. Böyle bir Pilsa'nın eğitici ilk adım arabası var. iki yüz elli liraya. Barbie'nin böyle <laughs> on beş liraya. Çok tatlı. Bunlar yeni. Böyle mini oyuncakları var, bebekleri var. Yine böyle Paşabahçe Borcam'ın kapaklı tenceresi var seksen liraya. Yine böyle hurçlar var. Mega hurç bu otuz üç liraya. Ben geçen senelerde almıştım. Hala kullanıyorum. Paşabahçe'nin borcamı yetmiş lira. Böyle kapaklı, bundan da benim var. Ondan sonra Paşabahçe'nin prizma kaseleri var. Böyle göstereyim. Kutusunu açabilsem açtım. Altılı arkadaşlar. Bayağı böyle bir derin bir kase. Yoğurt, salata, çerez her şey koyabilirsiniz. Kahvaltıda da kullanabilirsiniz. seksen liraydı. Bu da mavi kapaklı kırk liraya, otuz dokuz doksan beşe böyle su şişesi var. Ondan sonra Paşabahçe'nin böyle bu Refika'nın bardaklarına benziyor ama dantel diye geçiyor. Altılı çay bardağı. Atlama ipi var Ebru'nun. Bir bakalım. Pilates topu var. Atlama ipi yirmi beş, pilates topu yüz yirmi. Paşabahçe'nin çay bardağı altılı elli dokuz doksan beş. Su şişesi kırk lira. Yine böyle bir sürü oyuncaklar var. Çocuk oyunları var. Ondan sonra böyle bir battaniyeler var yetmiş beş liraya. Boyları ve renkleri var. Sonra örgü ipleri indirime girmiş on altı liraya. Bakın bir sürü çeşit. Biraz camdan ışık vuruyor ama kusura bakmayın. Bir de böyle plastik kapaklı kaseler var. Üçlü, içerisinde üç tane var. Bir de böyle açılır kapanır böyle bir katlanır su kovası var. Bu kova arkadaşlar bakın katlanınca yer kaplamıyor. Yani böyle trend kapaklı kasesi var. altmış liraya bu. altmış dokuz liraya, altmış dokuz doksana da su kovası. Böyle bir turta kabı var. Turta ve kek kalıbı diye geçiyor kumsalın. Böyle bir fiyatları geçeyim. Lava'nın döküm ızgara tavası var iki yüz yirmi lira. El rondosu var. Bundan da benim var. Kullanıyorum. Yani ipini sert çekmedikçe bir şey olmuyor. Bir de içerisini çok doldurmayın. Az doldurun. Öyle kullanışlı oluyor. kırk liraya. Bu da finishing guantımı. yüz on beş doksan, yüz on dört doksan, yüz on beş. Bu da kağıt havlu asacağı. Aa, bu çok güzelmiş. yirmi altı doksan beş. Ben önceden kullanıyordum bundan.
Bu da güzel. Belki alırım bundan bir tane. Sonra broşlar da yeni çıkmış. kırk elli. Biraz pahalı ama bulaşık deterjanı. Ondan sonra limon kolonyası, böyle sepetler var örgü desenli. Güzel ıvır zıvırları koymak için böyle on iki doksan beşe. Sabunlar var Duru'nun dörtlü ama küçük böyle gramajı yirmi liraya. Orkidler düşmüş elli liraya. Dixie var böyle yüzey temizleyicisi elli liraya. Duru'nun sabunları var böyle kırk liraya. Çeşit çeşit, içerisinde de kaç tane var bilemedim kaç tane olduğunu. Böyle farklı farklı aloe'li, aloe, aloe kokulu, işte çiçek kokulu falan bir sürü var. Yine Finish Quantum'un seksenli tableti var. yüz seksenden yüz elliye inmiş. Arkadaşlar burada diş fırçaları falan bir sürü şeyler. Bakın Ladiva, bu kaç yıllar önceden de ben bundan kullanıyordum. Böyle peelingli olanı vardı. Şimdi onlardan bulamıyorum. Ben hep kullandım. Böyle eşek sütü sabunu on liraya. Şimdi bunlar yeni çıktı ama o peelingliden bulamıyorum. yüz birlerden alıyordum ben. Bak şimdi şoka da geliyor ama peelingliden yok. Maybelline'in böyle takımı var. Rimeli ve temizleme suyu yetmiş liraya. Böyle erkek kadın parfümleri var. Fiyatlar şöyle. Manikür pedikür Mara'nın hmm, şeyi var. yirmi dört liraya. Bu da yirmi dört lira. Bu yirmi altı liraya. Böyle aloe vera'nın böyle şunlardan var. Madame Coco'larda oluyordu bundan. Şimdi fiyatını böyle çekeyim de tam olarak göremiyorum. Bir de böyle Elsev'in tarak hediyeli şampuanı var. elli liraya. Bu da elli liraya. Saç boyası var paletin. Açık renkler kalmış. elli liraya. Gliss'in blond şampuanı kırk beş liraya. Böyle Monamor'un zeytinyağlı ve avokadolu yirmi liraya kremleri var. Böyle Yeni Baby'nin kolay arama spreyi var. Bu da güzelmiş. Zor taranan saçlar için. otuz iki liraya üçlü priz var.
Topraklı altmış liraya. Böyle taraklar inmiş yirmi liraya, yirmi dokuz liradan. Sleepy'nin böyle üçlü ıslak mendilleri var. Yine Sleepy'nin böyle bebek şeyleri, bakın indirime girmiş. Ben böyle fiyatları çekiyorum. Bir bakın siz. Bakın böyle. Ondan sonra bu orkide saksıları var. Ne kadar olmuş? Piramit saksılar on iki lira olmuş. Bu da katlanır herhalde. Pirinç süzgeci yirmi liraya, yirmi liraya katlanır, on beş liraya. Bunlar hepsi katlanır ürünler. Az yer kaplıyor. Şöyle. Bilmiyorum bu nasıl kullanışlı falan. Böyle beslenme kutuları var, bölmeli kutular var. Böyle fanuslu kek fanusları var. elli liraya. Böyle laf üçlü meşrubat bardağı var. kırk lira. Bu da kırk lira uzunları da. Bir de böyle Paşabahçe'nin dörtgen.
Merhaba.
Bunun mavisi var bende.
Nescafe sırası sende.
Borosilikat kupa camlar var kırk liraya. Böyle içerisinde ay olan var. Sonra yılbaşı temalı var bakın.
Hadi abi aldı çek.
Çam ağacı. Çok güzelmiş hediyelik falan. kırk liraymış bunlar da.
Bana bugün dokunmayın mallara, bugün çok yaralıyım. Sabahleyin Toros'a yedi yüz lira baydı da geldi.
Böyle kızartma tenceresi var. Emaye içerisinde şey, teli de var.
yedi yüz lira baydım sabah sabah. Toros video alıyor da Renault Station Toros var bizde.
seksen liraya. Cam e, şişe var böyle.
Ön takımda birkaç yeri şey olmuş. Ön takımına baktırdık.
Motivasyon e, şişesi diyor kırk liraya.
Arka stop bana elektrik tesisatına ayarlattı. üç yüz lira baydım geldi sabah.
Böyle bunlardan ben de kullanıyorum. Kaymaz raf örtüsü altmış liraya, elli beş liraya pardon. Böyle arkadaşlar. Bir de böyle
Sipariş yok ya.
bardaklar var. Şu büyük bardaklardan sekiz liraya su bardağı. Fiyatı da uygun. Bayağı büyük yani. Yine burada siyah cüzdan, böyle siyah bir çanta var arkadaşlar. Omuz çantası zincir askılı doksan dokuz doksan beş diyor. Bir de böyle kapitoneli olanlar var. Bu da herhalde yüz lira aynı fiyat. Yine Ebru Şallı'nın bir sürü katlanır mat. Güzelmiş. yüz yirmi liraya bakın. Katlanır olması iyi. Öbürler rulo şeklinde oluyor. Kalınlığı biraz ince ama şöyle Ebru Şallı'nın pilates çemberi falan bir sürü şeyleri var burada.
Duş seti var. Fiyatına bakacağım. Duş seti, duş başlığı kırk liraya. Bana lazım. Bundan bir tane alabilirim. Yine böyle bir maxi hurç var. Bakın iki çekmeceli kırk liraya bu. Böyle var. Hurçlar bir sürü. Bir de böyle Ikea benzeri şeyler yapmışlar. Askılar. Aynısı değil ama benzeri. Bir de tepsi var böyle elli liraya metal. Mataralar var otuz liraya, kırk liraya. Bu Paşabahçe'nin servis tabağı yüz lira olmuş. Benim var bundan. Katlanır böyle badyalar altmış lira. Makarna pirinç süzgeci yirmi, on üç liraya. Böyle süzgeçli kaplar var yirmi liraya ikili böyle. Ondan sonra böyle Amerikan servisler var. Bunlar da ikili herhalde kırk liraya. Böyle kaseler var. Keramik otuz liraya. Böyle arkadaşlar, bir de böyle sunum tabağı var. Sunum tepsisi daha doğrusu. Böyle ahşap kulplu. Bakın burada Rubens'in vantilatörü dört yüz liraya kalmış hala. Bu sandalyelerden hala var. Böyle Ranch diye Kaylon'un Kayklon, Kayklon'un böyle bir süpürgesi var. Renk bu farklı bakın. yüz birdekinden farklı, rengi kırmızı olanı var. Bu da herhalde dört yüz liraya. Blender seti dört yüz liraya. Egzersiz aletleri var. Sonra böyle dik süpürge var. Goldmaster'ın. Paşabahçe'nin böyle ikili kapaklı, vakum kapaklı kavanozları gelmiş ama fiyatlarını daha e, koymamışlar. Bir de Paşabahçe'nin üçlü böyle su meşrubat bardakları gelmiş. Bir de Boston diye bir markanın kahve yanı küçük su bardakları arkadaşlar. Çok küçükler ama çok güzeller. Böyle bir pembemsi bir rengi var. Çok güzeller. Küçücük ama. Bunun da fiyatı yazmıyor arkadaşlar. Daha yeni koymuşlar herhalde. Bir de böyle yine küçük boyları var şu kavanozların. Bunlar da büyük boyları. Bir de büyük boy böyle borcam var. Yuvarlak tencere. doksan lira kapaklı bu da. Böyle çok güzel rengarenk bulaşık altlıkları var. Bulaşık kurulama altlığı. Fiyatlarını görürsem söylerim ama fiyatı yok. Böyle bir de böyle kaydırma tabanlı kadife halılar gelmiş. Renkleri çok güzel gözüküyor. Bir de böyle banyo takımı ikili gri renginde.
Bakayım fiyatlarını görebileceğim mi? Evet, banyo paspas takımı doksan dokuz doksan beş, kaydırmaz tabanlılar, halılar yüz lira, boyutları da seksene yüz elli. Böyle arkadaşlar. Hurçları göstermiştim. Gömlekler var burada yine yetmiş liraya. Masa örtüsü ekoseli otuz beş liraya. Kırmızı ve siyah beyazı var. Bir de böyle plaj havluları var. Yani banyo havlusu gibi de kullanabilirsiniz. Tek renkler böyle. Renkleri de var. altmış liraya arkadaşlar. Şurada da var. Jakarlı olanlar. Bu da altmış liraya. Bir de desenli bir pike var. elli beş liraya. Güzel gözüküyor. Deniz temalı. Hurçlar yine burada var. Ve yine dört mevsim battaniye. yüz elli iki yüz. Tek kişilik bunlar. Pamuklu. Bakın desenleri de böyle gözüküyor. Böyle gözüküyor. Pamuklu battaniyeler de doksan lira arkadaşlar. Tek kişiliği yetmiş beş lira, çift kişiliği doksan lira. Evet arkadaşlar. Bir de dışarıda olan ürünleri çekeyim. Ariyeller iki yüz kırk beş kırk altı liraya. Renkliler. Bir de böyle terlikler var bir sürü. Kış terlikleri, yaz terlikleri var. Fiyatı yirmi lira, on beş on altı liraya falan vardır. Bu kadar arkadaşlar. Şoktan çektiğim ürünler böyle. Bu haftanın gelen ürünleri de böyle. Evet arkadaşlar, böyle takım var. Tabakları ve bardakları, çay bardağı sekiz parça seksen liraya. Lavın uzun meşrubat bardakları otuz iki, döküm kek kalıbı var. Bayağı bir ağır. yüz yirmi liraya. Şu kahve yanı su bardakları var otuz beş liraya. Bir de böyle e, karaf var kırk liraya. Yine böyle su bardağı var yuvarlak olan elli liraya. Böyle cam yıldız çerek, çerezlik var sekiz liraya. Şöyle var kaseler beş liraya. Böyle tepsi var, metal tepsi yirmi yedi liraya arkadaşlar. French pressler var seksen liraya. Bir de kasa arkasını böyle çekeyim sizin için. yirmi beş lira ve üzeri alışverişte indirime giriyor. Diş fırçaları, şampuanlar, duş jelleri, bir sürü çiftler falan. Islak mendiller, kremalı bisküviler, çikolatalar, kremler falan bir sürü. Umarım hoşunuza giden, beğendiğiniz bir video olmuştur.